Merhaba, Trend İndirim kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz biz broşürlerdeki, özellikle kozmetikteki indirim kataloglarını inceliyoruz. Bunları her ay sizlerle buluşturuyoruz. Ancak bugün bu videoda farklı bir şey yapmak istedik. Broşürlerdeki en ucuz fiyatları Akakçe'den ve Cimri'den bakmak istedik. Broşürlerdeki en ucuz fiyatlara tıklıyoruz Akakçe'den. Buradan kozmetiğe geliyoruz. Parfüm kozmetik. Şimdi burada acaba gerçekten bunlar en ucuz mu? Onları sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi kozmetikler burada. Çok güzel. Ben şurada Pantene Pro V Doğal Sentez Argan Özü saç serumuna baktığımda 134 lira olduğunu görüyorum. Ve diyorum ki evet bu en ucuzmuş ve bunu alabilirim diyorum. Halbuki işin gerçeği böyle değil. Yanında fark ettiyseniz 82 tane artı fiyat olduğunu söylüyor ve şunu anlıyorum. 134 lira var en ucuz. Ayrıca 134 liradan pahalı daha farklı ürünler de var. Tamam diyorum, tıklıyorum. 134 lira, peki gerçekte böyle mi? Aşağı indiğimizde piyasa fiyatları bölümünde bunun gratiste 119, Watsons'ta 129 lira olduğunu görüyorum. Ama hani bu daha ucuzdu? İşte işin gerçeği böyle değil. Hatta başka ürünlere de baktığımız zaman göreceğiz. Burada indirim broşürlerinde olanların daha ucuz olabildiğini görüyoruz. Demek ki bu yazan en ucuz 134, neredeki 134 bunu bir sorgulamamız gerekiyor. Peki bu sadece bu ürün için böyle mi? Hayır, başka ürünler için de böyle. Hemen geri geliyorum. Burada Dalan Botanica diye bir tane sabun var. 80 lira. 58 tane de ekstra bir fiyat seçeneği varmış. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi 80 lira. Ne güzel. Aşağı iniyorum. Aa, gratiste 50 lira. Bakın 80 liradan 50 liraya. Watsons'ta 58 lira. Şimdi aşağıda başka bir broşür var. Bu daha başlamadı ama başlayacak olduğunu görüyorum. BİM'de 49 liradan başlayacak. Hani bu en ucuzdu? Demek ki işler böyle değil. Peki bütün indirim sitelerinde böyle mi? Hemen yan tabda Cimri'ye geldim. Burada aynı ürünü görüyorum yine. Pantene. Bakalım ne kadardı? Bir geriye gidelim burada. Pantene'imizi bulalım. Burada 134 lira. Burada 175 lira. Peki bu ucuz mu pahalı mı? Bunu biliyor muyuz? Aşağı doğru indiğimizde gerçekten en ucuz olduğunu görüyoruz. Ancak burada bize katalogdaki fiyatları yine vermiyor. Peki katalogdaki fiyatlar var mı? Broşürlere geliyorum.
Broşürlerde Gratis'teydi yanlış hatırlamıyorsam. Gratis'in kataloğunu açıyorum. Gratis'in kataloğunda biraz ilerledikten sonra evet, Pantene Pro V'yi buluyorum. 119 lira. Bakın, Cimri'nin kendisinde Pantene Pro V var ancak farklı bir fiyatta ve içindeki fiyatı göstermiyor. Yani Gratis'teki fiyatı, broşürlü fiyatı göstermiyor. Bize kendi aldığı farklı fiyatı gösteriyor. Hemen Cimri'de geri gidelim. Yine öyle mi bakalım. Evet öyle. 175 lira olduğunu görüyoruz. Yani daha pahalı. Şimdi bu 175 lira, bu 134 lira. Aşağıdaki kataloglarda bakıyorum. Farklı farklı fiyatlar var. Demek ki burada anlayacağımız şu. Bize en ucuz fiyatı bu siteler maalesef her ürün için söylemiyorlar. Bizim daha dikkatli araştırma yapmamız gerekiyor. Bizim gerçekten bu piyasada bulunan kozmetik ürünlerindeki özellikle kataloglara dikkate almamız gerekiyor. Sizin katalogları da incelemeniz gerekiyor. Bu önemli bir konuydu. Bu nedenle bizi takip etmeniz, bize destek vermeniz çok önemli. Bu indirimleri takip etmek bütçeniz için, sizin için oldukça faydalı olacak. Bunun gibi güzel, önemli videolarla sizlere farkındalık kazandırmaya devam edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Çok teşekkürler.